İstisnasız tüm evlerimize, mahallelerimize, milletvekillerimizle birlikte gidiyoruz. Biz de orada vatandaşlarımızla bir beraber olmak suretiyle yıkılan evlerini, ahırlarını, depolarını tespit ediyor. Yapılacak yardımları yerinde görüp yerinde tespitleri yapmak suretiyle de müdahil olmaya gayret gösteriyoruz. Konutlarımızı değerli arkadaşlar kendi yerlerine yapacağız. Burada yöresel mimariye uygun bir şekilde altında ahırıyla, deposuyla, üstünde üç artı bir konutu varsa üç artı bir, iki artı bir varsa iki artı bir olacak şekliyle e, yerine konutlarımızın inşasını yapacağız. Ve bu konutlarımız hiçbir şekilde özel çevre koruma bölgelerine, doğal sit alanlarına veya orman alanlarına yapılmayacak. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Aynı köylümüzün daha önce yaşadığı yer nereyse o yere yapacağız veya hazine mülkiyetinde oraya yerleşime uygun alanlar nerelerse oralara yapacağız. Dolayısıyla herhangi bir doğal sit alanını, özel çevre koruma bölgesini veya orman alanını bugüne kadar imara açmadığımız gibi bu yangından sonra da ne Antalya'da, ne Muğla'da, ne Marmaris'te, ne de Bodrum'da imara açmayacağız. Yine aynı yerine yapacağız. Konutlarımızı TOKİ Başkanlığımız eliyle yapacağız ve e, çalışmalarımızı yaptık. İlk önce ahırlarımızın e, ihalelerini kısa bir zamanda yapmak istiyoruz. Çünkü vatandaşımızın e, hayvanları şu an için yaylalarda, ancak iki ay sonra şehre gelecek ve dolayısıyla ahırlarımızı iki üç ay içerisinde tamamlayıp bölgede zarar gören ne kadar ahırımız varsa inşallah üç ay içerisinde yayladan gelmeye müteakip ahırlarımızı yine mevcut yerlerine yapacağız. Konutlarımızla ilgili de bir ay içerisinde ihalelerimizi yapıp bir en geç e, önümüzdeki yaza kadar da vatandaşlarımıza toplamda e, bin otuz yedi konutumuzu hızlı bir şekilde daha önce Giresun'da, Malatya'da, Elazığ'da, İzmir'de, Rize'de, Trabzon'da ne yaptıysak aynı anlayışla, aynı hızla e, Antalya'mızda da yine Marmaris'imizde de çalışacağız. Vatandaşlarımızın yarasını sarmış olacağız. Biz her mahalleye gidiyoruz. Her mahallemizde vatandaşımızla görüşüyoruz ve şu an için artık yangın söndürme işlemi tamamlanmış ve evi yanmış vatandaşlarımızın bizden en öncelikli talebi evlerini, ahırlarını, depolarını, hayvanlarını koruyabilecekleri alanları bir gün önce bize teslim etmeliyiz. Bizden beklentileri bu. Biz de hakikaten bir seferberlik ruhuyla bir saati bir dakikayı dahi önemseyerek çalışmalarımızı yürütüyoruz ve inşallah vatandaşlarımızın mağduriyetini en az seviyeye çekecek anlayışla yine konutlarımızı da yapıyor olacağız. Diğer taraftan değerli arkadaşlar, e, evi yıkılan, evi yangından tamamen zarar gören vatandaşlarımıza elli bin liraya kadar eşya ve kira yardımı yapılıyor. Bu çerçevede E, ilk etapta on bin liraları evi yanan vatandaşlarımızın hesaplarına aktarıldı ve diğer kalan tutarları da tespitler çerçevesinde aktarılmaya devam ediyor.